Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Braum bölümünü çekiyoruz. Yanımda Ertuğrul var. Yine supportum olarak oynayacak. Jinx aldı kendisi. Hoş geldin Ertuğrul.
Hoş buldum abi.
Niye öyle bir alttan alttan bir güldün?
Supportum olacak dedin ya.
Ha, <laughs> supportum mu dedim?
<laughs>
Çok pardon, çok pardon, çok pardon.
Evet.
Supportum değil. A D C'm olacak kendisi. Tabii e, ormanı korumak yerine kuleyi koruyor şu anda benim A D C'm.
Tabii. Kule daha önemli.
Şimdi orada yakalayacaklar, bacağından çekecek de kızı saçından ya da. Yasuo'muz karşıya doğru bir gidelim diyor ama. Gitsek mi ki?
Yani bilmiyorum.
Bu süre içerisinde ben rünleri, rünleri demişim.
Oo.
Ee, dur ne oluyor orada? Yavaşlattı bana. Meydan dayağını atabiliriz. Tamam, kalkanım boşa gitti ama idare ederiz. Tamam, zorlamaya gerek yok istiyorsanız. Bir de bir totem atayım.
Buradan buraya menzil nasıl geliyor anlamadım.
Oğlum geri geliyor onlar. Ne yapıyorsunuz siz?
Bunlar zorlayacaklar. Bu sefer de buradan gelecekler.
Allah Allah. Bak bak. Tipe bak ya. At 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 çalıda saklan at dur. Şu arkadan gelme ihtimalleri nedir? Bir şey de anlattırmadılar ki bana. Ormancımıza bir yardım edelim. Braum'un pasifi e, dört tane düz vuruş attığınızda meydan dayağı yükleri biriktiriyor. Bir tanesinde meydan dayağı yükü biriktiriyor. Bu meydan dayağı yükleriyle beraber adamı stunlamanızı sağlıyor.
Oo.
E, tamam tamam sıkıntı yok. Sıçrını atabilirsin istiyorsan. At sıçrayı at.
O da sıçradı. Öldü o. Güzel.
Güzel. Ben yürürüm.
Sen ölmezsin umarım.
Ya daha, daha şeyim var. Totemim var, şeyim var. Totemim demişim ya. Q'm var.
Heh.
Meydan dayağı yüküyle Q'yla da meydan dayağı atabiliyorsunuz. İleri doğru bir tane atak yapıyorsunuz. Atak karşılığında bir tane meydan yükü kazanıyorsunuz. W ile kendi arkadaşınıza atlayabiliyorsunuz. E'si ile kalkan açıp bazı kitle kontrolleri engelleyebiliyorsunuz. Ve hasarı engelleyebiliyorsunuz. Karşıdan gelen hasarı engelleyebiliyorsunuz. R'si ile yere bir tane yarık açıyorsunuz ve yarıktaki kişileri havaya sıçratıyorsunuz. Bu Ayşe tek başına olduğunun farkında değil mi? Sen tek başına olduğunun farkındasın değil mi kardeş? Ben meydan yükü atacağım sana. Tamam çıkalım çıkalım.
Ay. Evet.
Ee, yok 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 ölmem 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 ya ölmem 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 <laughs> İnşallah ölmem. Sen ölme. Şöyle güzel. Tamam güzel güzel güzel.
Bir ben alırsam var ya. D M yanında yat var ya.
Of çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu var ya. Anam bir tane daha alayım.
Of bir tane daha
Bir tane, bir tane daha, bir tane daha. Canım fulleniyor değil mi? <laughs>
alır.
Nautilus'umuz saldırmaya çok meyilli. Bir... Ana orada tekme mi attım ben?
Bilmem olabilir.
Kafam karıştı ama. Totemim var mı? Şuraya bir atsam. Şuraya.
Gerek yok ya. Bizim çalımız yani.
Ne bileyim. Şey yardım edeyim sana. W ile şu şekilde atlayabiliyorsunuz. <laughs> Adam yok ki.
<laughs>
Çaktırmadan şöyle bir tane minyon dızlayabiliyorsunuz. <laughs> Peksimetle, peksi, üründen gelen peksimetimiz var. Onu bir basalım. Midimizde Swain Yasuo var. sekiz yüz K geldi yine. Ve ölüyor şu anda sanırsam. Bakayım. Yok ölmedi ama ölmekten betere doğru gitti. Sen ne yapıyorsun abi?
Ee,
Ee, tamam engelliyorum. Engelliyorum. Sen kaç kaç.
ışından geldi.
Ben de kaçıyorum. Sen kaçabiliyorsan kaç. Bana doğru yanaşman lazım. Bana doğru yanaşman lazım. Bana doğru yanaşman lazım. Sen öldün mü? A Anam ben seni görmedim.
Ya o abi sen günaydın.
Kaçamazdım ki zaten ya. Adam adam üstüme zaten bindiydi benim.
Günaydın abi.
Adam zaten benim üstüme bindiydi. Döverdi yani. Dövüyordu zaten. Ağzıma ağzıma vurdu. Hadi yürü gidelim. Küçücük kızsın zaten. Bacağım kadar boyun var.
Ne oldu?
<laughs> Şöyle bloklayayım mı? Tamam Garen, Garen beyefendi. Anladık abicim. İsmi neymiş Garen'imizin? Hiç anlamadım isimler. Bir tane şunu, şunu, şunu ben alayım. Şunu da ben alayım.
Yine aynı şeyler oluyor ya.
Tamam, şunu da sen al. Ne gibi? Şu an aşırı öndeyiz zaten.
Aşırı öndeyiz. Değil mi?
Evet.
Aynen. Nasıl öndeyiz abi açıklar mısın bana?
Şu an iyiyiz. Garen yukarıdan bir şeyler koparttı gibime geldi.
Ne açıdan öndeyiz yani? Elimizde bu var diyebileceğin ne var?
Ben varım. Kapı var. Bak elimde.
Abi
Elimde kapı var abi.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Sen kaçarsın diye düşündüm de kaçamamışsın.
Ben neyden kaçayım abi?
Ne bileyim abi. Kaçarsın diye düşündüm sadece.
Işından geliyor, adama S S atıyorum, ne oldu diyor.
Hangisine? Garen'e mi?
E, ne oldu diyor.
Bir şey yok, bir şey yok desek. Ben bir alayım. Ne para alıyorum la.
Şuna bak ya.
Ne para alıyorum la. Ta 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 kaç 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 kaç. Ya kaç. Zorlama. Sen var ya sen. Şöyle biraz döneyim bari. Mevlana gibi. O biraz boş Q oldu ama.
E, sorun değil.
Garen'imiz hayattan umursamaz bir insan. Genellikle bota oynayacaklar.
Ya lan
Kaçabileceğin mi? Arkandayım. Tutacak beni, çekecek. Sen çekilme. Sen kaç, sen kaç. Güzel güzel güzel. Ne oldu la? Ne parmak gösteriyorsun? Parmakçı.
gitme gitme.
Derim ben. Benim kaslarımı göstereceğim şöyle kas gövde görüşü. Ee, burada büyük minyon var, haberin olsun. Ayşe nereye gidiyor? Ha, totem atıyor. Kulenin altına gidip de ölmesin, ben alayım. Şuna da bir tane vurayım. Aa, nereye gitti lan o? Bak ya.
Bizim Kay niye üç level?
Bilmiyorum ki. Sen geldin mi? Aa, tut şunu. Heh. Şunu da tut. Heh, tamam. Sen şimdi farmlayabilirsin.
Yaparsan tabii. Oo. Ah, gitmeseydin abi.
Nautilus nerede? Yok burada Nautilus. Gitmişler la bunlar. Anladım abi. Ben alayım. Sen, orada Nautilus var. Nautilus var.
Oha ya oha. E e
Vur abi vur. Vur. Vur vur vur. Vur abi vur vur vur. Aa, yine mi Shen ya?
çık çık çık.
Ya bu Shen neymiş abi?
Adam geldikten sonra S S'ini atması peki.
Vur abi.
E, öleceksin galiba.
Ben yemin ediyorum ne oldu biliyor musun?
Hı.
Tahmin et sence ne olmuş olabilir?
Ne almış olabilir?
Bir tam yürüt ya, ne olmuş olabilir? Hani benim sürekli yaşadığım bir şey. Ne?
Tilt mi oldu?
Ne tilt abi? Adamlar burada saldırırken oyunum dondu.
Ya <laughs> cana bak, ultin yok mu? Global ulti, global ulti.
Yok yok, ne ultisi ya.
Global global bir şey yok. Global. Ney?
üç yüz canlısın. Şurada iki yüz yüz canlı adamları ölüyorsun ya.
Tamam. Bunda sıkıntı yok ki. Ben oğlum ben her videoda bunu yapıyor.
Yapma gözünü seveyim ya. Abi yapma işte. Bir insanlar izlemez o zaman.
Tamam Ertuğrul ya.
Sen videonda troll yaparsan insan seni niye izlesin ki?
Troll değil ki. Ben orada Q bekletiyordum. Sıçra Q yapacaktım. Yapamadım.
Tamam, kasıntı
E yapınca yapınca yaptı oluyor. Yapmayınca yapmadı oluyor.
ya,
Sen bunu sen bunu dikkate alma canım. Benim ultim olsaydı şu anda kule altında sen ölmeyecektin ki geçen baskında. Gören adam zaten bunu görüyor. Gören adam zaten bunu görüyor. beş yüz pingim var la bu arada.
işte ondan bahsediyorum sana. O da ayrıca sinir ediyor.
E sen zaten tilt olacağını ben biliyorum bu oyun ki. Dur ben alayım. Ya vurup durma ya. Yeter artık ya. Allah Allah. Onu ben alayım ya. Bana atla. Atla. Atlasana kanki la. Aa, bu adam işi bilmiyor ya. O nereye gitti la? O totem atıyor galiba. Şurada şurada. Şuradalar. Bekliyorlar. Koridora ittir sen istiyorsan. İttir ittir.
Neyini ittireyim? Gelip öldürecekler gene.
Lan neyini öldürecekler? Ben varım ya burada. Şutur attım ona. Meydan yükü attım. Vur vur vur. Vur abi aldın.
Vurabilsem
Vur vur ona da meydan yükü atıyorum.
ben ölmem inşallah sana.
Ben ölmen ölmen. Ölmeyeceksin abi ölmeyeceksin. Vur abi vur. Vur ya oyna işte. Sen boş ver abi boş ver. Oyunun zevkine bak. Zaten herkes bota oynayacak zaten. Sen bunu bir öğren. Sen kulene git, kulene git totem atarım kardeşim ben sen. Aa yorulma ya. Aa ayacıklarına. Ke- Keşke tahribat gireydim lan. Neyse. Kalkan bizim işimize yarıyor.
Ya yine Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel bana yaklaş, bana yaklaş.
Bok.
Eh, neyse. Şey atmayabilirdim ama. Hadi hayırlısı.
Sana diyorum neden esnek giriyoruz biliyor musun?
Hı.
Tek çifte aptal aptal insanlar var.
Valla ne bileyim esnek. Esnek zor. Takımın yoksa zor.
Esnek zor. Esnek zor ama tilt olmuyorsun.
Takımın yoksa zor zor.
Adama bak A F K bıraktı.
Bıraksın. F F verip geçeceğiz on beşte. Hiç girme, hiç girme. Gol altı seni kesebilirler. Güzel.
Bunları keseriz bu arada.
Ee, bana mı attı o ultiyi işte? Tamam vur. Vur abi. Vur abi. Vur abi. Helal işte bu kadar ya. Helal ya. Tilt olmana gerek yok abi. Vur. Vur. Vur anasını. Sen var ya sen şu anda Master Yi'ye doğru koşuyor galiba. Bir bir totem yenileyim.
Hatırlıyor musun Blitzcrank oyununu? Blitzcrank oyununu hatırlıyor musun?
Renk.
Benim oynadığım.
Evet.
Şu an o moddayım.
Tamam işte o modu zaten bekledim mod. Kuleyi alırsak var ya on numarayız. Tabii sen öleceksin. Aha ölmedi. Bunu da ben alayım. Bunu da sen al. Şuradan kim çıkacak? Bakın. Gel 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 çık çık çık. Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Dur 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 gözüktüm lan.
Şöyle yapayım.
Dur dur dur.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun
<laughs>
Dur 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 dur.
kapanı hayvan fark etmeyecek.
Dur dur geliyor geliyor dur.
Prensip bu.
Ayşe'ye saldıracağım tamam mı? Aa, ananı avradını ifşalandık.
Bak fark etmedi.
<laughs> Kaç kaç.
Kaç!
Aa, gel gel. Gel sana.
Kaç fark etmedi.
Kaç ya kaç kaç ifşalandık kaç. O ne lan? Sana tutturmasın.
Cidden cidden yapacak mı?
Tamam. Evet. Vur vur vur. Devam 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 abi devam. Devam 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 devam. Güzel bu kadar işte. Gel gel gel. Gel gel oraya sal oraya sal. Gel Ejder. Tamam.
Gel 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 gel.
Dur ya o kadar değil o kadar değil. Ben ölürüm. Ben ölürüm. Ölürüm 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 ölürüm. Bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel.
Bak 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 bak.
Bana gel. Tamam vur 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 vur. Helal işte bu kadar ya. İşte benim bebişim ya. Adamsın sen var ya sen. Sen oynuyorsun bu.
Of.
Ayşe'nin nüfusu gelirse öldük. Geliyor. Bak şuradan gelecek şimdi.
Yok be. O o kadar vurmaz.
Belli olmaz ya. Geldim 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 geldim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Koş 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 koş. Ben sana atlayayım. Tuttum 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 tuttuydum. Kule altı istiyorsanız girebiliriz.
Gitti. Yok, gerek yok.
Ee, biraz uzakta oyna istiyorsan sana kışkırtma atabilir. Şöyle bir totem atalım. O benim değil mi lan? Ne yaptınız lan? Kur- Kurbağaya işkence çektiriyorlar.
<laughs>
Ben hayırdır oğlum A D C'me. Sen ne yürüyorsun lan A D C'me? Ah be ana. Neyse. Gel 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 gel. Geri geri geri. Orada Swain var biliyorsun değil mi?
Mide gitti. Gel bize gidelim. Gel bize gidelim.
Baktı A D C ile uğraşamıyor. Geliyorum geliyorum.
Alım geldik.
Dur, beni bekle beni bekle beni bekle. Bir, bir, bir tık geriye atlar mısın? Allah Allah. La bunu bu kim bu kim? Manamaz haberin olsun.
Beni tutarlarsa ölürüm. <laughs> O yüzden biraz geri duracağım.
Evet biliyorum. Saçını takip ediyorum. Vallahi saçın çok hoşuma gitti. Hangi kuaförü kullanıyorsunuz?
Bilmem. Söylemeli miyim? Tabii bunu senin sorman. Değil mi?
Niye? Bravo oğlum.
Sen içersin.
Aslında oraya gireriz var ya. Yasuo'muz da var. Tamam ben Ayşe'yi tutuyorum. Ayşe'yi tutuyorum ben. Ayşe'yi tuttum. Vur abi. Vur abi. Şen'e de vurun abi. Geldim geldim Şen'e geldim.
Ben arkadayım. Ben arkadayım. Ejder'deyim ben.
Şen, Şen burada bir yerlerde ama ben Şen'e doğru gideceğim. Şen gel buraya. Seni ben tek başıma döver miyim?
Geliyorum abi.
Bırak lan. Bırak lan benim hayvanımı.
Geliyorum geliyorum.
Bırak lan.
Beyit'le biraz. Tamam öldü o.
Ee, inşallah. Hele. Daha benim kalkanım vardı ona güveniyordum biliyor musun? <laughs> Şu an Ayşe'nin ultisi gelecek onu atacağım. Bak şimdi kalkan. Bak üç.
Sen comeback mi attırdın bize? Ne yaptın ya? Reis.
Galiba comeback at. Yasuo. Asaki. Ay yine Q'yu kaçırdım. Ama zıplat.
Dalabiliriz. Benim daha kalkan duruyor. Aa, sıçra mı? O da neymiş? Çıkalım mı artık? Hani ben ben korkmaya başlıyorum.
Şifam var benim.
<laughs> Dı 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 dı, yardım yardım yardım.
Korkma korkma. Benim, benim şifam var.
Hani az geri mi yapsam?
Tamam artık. Tamam artık çıkalım.
Geldim geldim geldim.
Buradan.
Hmm, evet. Aa.
Al, yardım ona.
Yok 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 yok. Tamam sat sat sat
Çıkalım çıkalım çıkalım.
Koy amına sat gitsin.
sat.
Sat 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 koy amına.
Sat. Sat abi. Param veriyor sanki, sat gitsin.
Ee, şimdi ebediye doğru mu gideyim yoksa fani hatırat mı yoksa koruyucu melek mi?
Hı. Aa, ben hanginize verdim? Bir kafanı çıkartsana bir. Kafanı bir çıkart. Sana mı bağlamışım? Heh, tamam sana bağlamışım.
Abi ciddi misin? Bana mı?
Lan oğlum.
Dur dur ben sana soru soruyorum şimdi. Ne alayım? Guinsoo mu alayım?
Yok yok.
Tahsildar mı?
Ee,
Tahsildar al. Tahsildar değil mi?
tahsildarla e- ekstra vurabilirsin de. Senin zaten tek tahsildarı almana gerek yok galiba şu anda.
Bombardıman topu mu alayım o zaman?
Ee, Kraken almışsın ya. Bombardıman al istiyorsan.
Kraken al.
Ama senin hasara ihtiyacın var.
Tamam.
Yok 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 yok. Ebedi ebedi ebedi. Senin hasara ihtiyacın var şu anda.
Ebediye mi gideyim?
Aynen.
Tamam.
Hasarın yok çünkü senin şu anda. Can çalma aldın var mı? Yok. Can çalma itemi alsaydım bir tane de keşke ya.
Can çalmam eee yüzde dokuz var.
yüzde dokuz yetmez ki. Neyse yettiği kadar ya.
Yettiği kadar ya. Çok vuruyorum ya.
Yettim gari. Yettim gari yani zaten.
Yettim gari.
Yetiyorum gari.
Eşyanın süresi ne kadar?
Hangisi? Değil mi?
Heh. <laughs> Nasıl?
Gel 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 gel, burada bir şey var. Gel gel gel.
Hemen leb demeden leblebi anlıyorsun.
Tabii lan. Gel gel gel.
Şu farmı alayım ya.
Gel o gel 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 gel. Gel la gel.
Gözüme çok tatlı gözüküyor.
Gel buraya gel. Taş taktım tabii la. Lan ne yapıyoruz?
Kralsın. Bilmiyorum.
Ay dalayım mı ona?
Bitiriyoruz herhalde oyunu ya.
Dalayım mı?
Yo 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 yo. Neyse go.
Gel buraya lan. Gel lan buraya. Aha nereye gitti lan o?
Aha.
Lan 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 lan.
<laughs>
O ne yaptı la?
Saklambaç oynadık bildiğin ya.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyor öyle? O ne yapıyor öyle? O ne yapıyor öyle? Kalkanım var oğlum benim. Hayırdır sen? Bana gel bana gel. Kaç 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 kaç, topuk topuk.
Tamam tamam tamam.
Daha benim kalkan var, haberiniz olsun. De ben oraya girmem, haberin olsun bir de. Vurdum. Aa, minyon önüme geçti. Tut tut. Garen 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 beni gör. Garen beni gör. Garen beni gör. Garen. O, o hasar vurmaz ki.
Abi. Bekle ultisi bitecek onun.
Bitti.
Ya abi. Aman tanrım dedim ya. Şu Mastery bize gelir mi ki? Şuna şuna şuna. Kalkanım var. Kalkanım var. Merak etme. Baba basıyorum. Bastım kalkanı. Fatih'e vur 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 vur. Sen, sen kimsin lan? Gel bir taç takayım sana.
Ay.
Ya oyun biter. Şuraya totem koyun da ona vursun. Lan oğlum sen öldün. Öldün lan öldün. Meydan dayağı atıyorum.
Allah.
Oy ölmeden bitirdik.
G G well played.
G G well played.
It's all about humanity. About humanity.